Meydan veriyor.
Yılın Starları kaseti, sevdiğiniz bütün şarkılar. Muazzez Abacı, Kayahan Nilüfer. Dinleyin, keyiflenin, dinleyin, eğlenin. Tam on bir star. Ferdi Özbeğen, Bergen, Semra İleten. Meydan okurlarına özel. Sadece on dört kupona. Herkese bedava.
Süper kupon yarın meydanda.
Unutmayın, yılın starları.
Cildiniz de tıpkı bu yaprak gibi kuruyabilir. Onu sürekli korumak zorundasınız. Vazelin yoğun bakım el ve vücut losyonu cildinizi yağlandırmadan nemlendirir. Çabucak emilir. Cildin üzerinde oluşturduğu ince tabaka nem kaybını önler, cildinizi her an taze ve yumuşak tutar.
Her gün kullanıyorum.
Vazelin yoğun bakım.